Acil gelin dediniz, geldim. Bu kadar aciliyeti olan nedir Nermin Hanım?
Ne olduğunu ben de bilmiyorum Sevda Hanım. Ama özellikle sizin de bulunmanızı istediler.
Efendim, beklediğiniz misafirler geldi.
Gelsinler.
Ne demek Uygar çıktı Kurt Bey? Ben kendi ellerimle yakalayıp teslim ettim size.
Ali.
Cinayet silahıyla teslim ettim Kurt Bey.
Bak Ali, o silah cinayet silahı değilmiş. Balistik rapor da bunu doğruladı.
Nasıl olur bu?
Yani anlayacağın babanı ben öldürmedim. Aylarca haksız yere yattım içeride.
Yalan. Yalan söylüyor. Sen babamın katilisin pislik herif!
Durun yapmayın lütfen, sakin olun.
Katil! Katilsin pislik herif!
Sevda.
Babamın katilisin! Katilsin pislik herif! Nasıl bıraktılar seni?
Sakin ol diyorum. Ben bir şey yapmadım karıcığım. Zaten katil çoktan teslim oldu.
Bir de karıcığım diyor ya, bir de karıcığım diyor!
Sevda sakin ol. Ben böyle bir şey yapar mıyım ha? Sevdiğim kadının babasını öldürebilir miyim? Kendi aşkıma ihanet eder miyim ben?
Ya aşk diyor utanmadan. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Boşayın. Boşayın beni bu adamdan, boşayın, bir şey yapın. Bir dakika bile evli kalmak istemiyorum.
O iş o kadar kolay olmayacak Sevda Hanım. Çünkü ben seni hala çok seviyorum. Senden asla boşanmayacağım.
Seni nasıl serbest bıraktılar ki?
Arkasında kim var Kurt Bey?
Ali, söylediğim gibi o elinden aldığın silah cinayet silahı değilmiş.
Sen de buna inandın yani, öyle mi?
Ya benim inanıp inanmamam hiç önemli değil. Doğru olan şu anda Uygar dışarıda.
Sizce inandı mı?
Demek e, baban hiçbir şey demedi.
Demedi işte, çocuğun babası aramış, vazgeçtik demiş.
Ha.
Çocuk da Duygu benim dünya ahiret bacımdır demiş. Ne desin babam bunun üstüne yani, bir şey dememiş adam.
O kadar yani. Başka hiçbir şey söylemedi.
Yo. Ne söylemesini istiyorsun?
<clears throat> ee,
Sen benim ağzımı mı arıyorsun pilot?
kim? Ben. Ee, yok canım. Ne, daha neler. Bak şimdi var ya, kalbimin iki kapakçığı birden koptu. Dinle bak gel. Gel gel. Gel bak. Bak çat. Pat. Küt. Çatırt. Hissettin mi? Hı?
Ya aşk olsun pilot ya.
Zaten aşk olmadı mı? Hı? Hazır baban yokken. Ee, bir öpücük alsam. En kokulusundan.
E, yuh, yuh. Sokak ortasında dur.
Ya ne olacak canım? Sanki bilmeyen mi var?
Doğru.
Pilot! Ne yaptın yine sen?
Merhabalar. Ne yaptım ben? Ee, şey... Hiç biz e, Duygu Hanım'la e, şey yapıyorduk, konuşuyorduk biz sadece.
Ne oluyor baba?
Sen sus. Seninle sonra içeride konuşacağız.
Ne oluyor İlhancığım?
Yahu ne oluyorsa var mı? Pilot yine yapmış yapacağını. Gitmiş Duygu'ya yaklaştı diye çocuğu tehdit etmiş.
Ne yapmış?
Ne yapmışım?
Tehdit etmiş.
İlhancığım sakin olur musun? Kim kimi tehdit etmiş?
Pilot Zeki'yi tehdit etmiş.
İlhan Bey, e, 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 bu tam da sizin düşündüğünüz gibi değil. Yani bu mevzu
Nasıl yani? Sen böyle mi alacaksın kızımı benden? İnsanları tehdit ederek mi? Cevap ver bana. Tehdit ettin mi etmedin mi?
etmedim.
O zaman niye bayıldı?
Biz böyle iki modern insan olarak biz konuştuk. Ben Duygu'yu seviyorum. Sen oğlum sen aradan çekil falan dedim ben.
Ondan sonra da düştü bayıldı öyle mi?
İlhan amca korkudan bayıldı o.
Oğlum sen karışma lan.
Ha, karış verdi.
İlhancığım bir sakin olur musun lütfen? Bir yerine bir şey olacak, sakin.
Meral, ya hangi devirde yaşıyoruz Allah aşkına?
Elindeymişken dövseydin bari.
Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ee, İlhan Bey yani ben e, size söz verdiğim günden beri bende kaba kuvvet falan yok. Öyle bir şey yok yani. Değil mi lan Hüdaverdi oğlum konuşsana. Ben o lavu e, şey e, çocuğa vurdum mu lan ben?
İlhan amca, pilot abim o çocuğa hiç vurmadı. Korkudan bayıldı o. Takım elbisesi de battı hep.
Ha? Şekerden. O. Bu e, şekeri düşmüş. Bunun e, zaten şeker hastalığı var gibiydi bu çocuğun yani.
Fazla uzatma. Bu sefer son defa yırttın. Bak bir daha silah, tehdit, dayak mayak duyarsam Duygu'yu görmeyi unut. O kadar.
Karış dedi.
Anne, bak ev çizdim.
Aa, ne güzel bir ev. Kimin evi burası?
Ali amcanın evi.
Sen çok mu sevdin burayı?
Evet.
Burada kalalım mı?
Ali amca izin verir mi?
Oho, sen istedikten sonra.
İsterim.
Sen neden babanın gelmesini istemiyorsun? Hı? Kızgın mısın ona? Ne oldu, ne var?
Ben Ali için gelmiştim.
Yok evde Ali.
Sevda abla,
Alican?
biz artık burada kalacağız biliyor musun?
Ya öyle mi?
Alican, hadi sen resmine devam et oğlum. Sevda Hanım.
Sen hangi yüzle hala Ali'nin peşindesin?
Özlem Hanım bakın.
Asıl sen bana bak. Sen. Senin baban benim oğlumu öldürdü. Peşinde olduğun Ali'nin oğlunu, oğlumuzu. Bu sana yeterince bir şey anlatmıyor mu? Sen hangi yüzle hala Ali'nin peşinde olabiliyorsun? He? Nasıl yakıştırabiliyorsun hala onun yanına kendini?
İstersen buna bırak da Ali karar versin. Olur mu?
Süleyman, benim yavrum senin baban yüzünden şu anda mezarda. Bir de karşıma geçmiş konuşuyorsun.
Özlem Hanım bakın. Ben acınızı çok iyi anlıyorum. Suçum olmadığı halde ben de bunun bedelini ödedim. Ki hala da ödüyorum. Ama şunu unutmayın. O gün babam kendini Ali'nin önüne atmasaydı, şu anda ne oğlunuz Alican ne de Ali hayattaydı. Bunu biliyor musunuz?
Ha, baban Ali'nin hayatını kurtardı diye ödeştik yani, öyle mi? Peki Süleyman? Onu geri getirebildi mi babanın bu büyük fedakarlığı?
Ali'yi hiç düşünmeden acısıyla bırakıp kaçacak kadar bencil olduğunu bilmesem, diyeceğim ki bu kadın Ali'ye aşık, kıskançlığından bana saldırıyor. Yazık.
Sen kim oluyorsun da Ali'ye olan aşkımı sorgulama hakkını kendinde buluyorsun? Ali'yi de anlamış değilim ya.
Anlama gayretinde bulunsan iyi edersin. Bence senin için iyi olur. Ali.
Ali. Uygar çıkmış.
O pisliğin içeriden çıktığını biliyorum. Yaptıkları yanına kalmayacak Sevda. Sana söz veriyorum.
Abi iş istiyorum ben.
Ne iş oğlum? Sen burayı iş ve işçi bulma kurumu mu zannettin? Ha?
Abi çok ihtiyacım var. Yoksa gelir miydim buraya?
Biz o işleri bıraktık.
Sen beni çok yanlış anladın abi. Ben toz işine daha ölsem bulaşmam. Bana bol kazançlı, temiz bir iş lazım. Ailemi geçindirmem lazım abi. Gidecek başka bir yerim de kalmadı.
Lan oğlum, bizde temiz iş olmaz. Sen de bizdeki işlere gelmezsin. Anladın mı? Ekrem, at şunu dışarı. Bu kadar işin gücün arasında bir de bununla uğraşmayayım.
Hadi oğlum hadi.
Abi lütfen abi bak.
Hadi.
Çok ihtiyacım var abi lütfen.
Hadi oğlum başka kapıya hadi.
Çok ihtiyacım var.
Şoförlüğün var mı?
Var abi. Ama şoförlük ne kadar kazandırır ki? Abi bana çok para lazım. Ailemi geçindireceğim.
Lan oğlum öyle şoförlük değil. Yarın gel konuşuruz.
Eyvallah abi.
Tamam hadi uzatma yürü.
Tamam lan hadi. Alo. Efendim bu Sevda'nın kardeşi Sinan geldi az önce. İş istedi Vedat'tan. Sevkiyatta kullanacak galiba onu. Yarın detayları görüşmeye gelecekmiş.
Tamam Ekrem, gerisini ben hallederim.
Alo Kurt Bey.
Sinan, hemen buraya gel, görüşmemiz lazım.
Ne oldu? Zeynep'e bir şey mi oldu?
Yok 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 yok. Sen gel ama gel. E, acil ama oyalanma.
Tamam geliyorum.
Gidiyoruz.
Kurt Bey yolladı değil mi sizi?
Ne diyorsun anlamadım.
Neyse tamam tamam. Madem adam yollayacaksın, niye arıyorsun ki? Ne garip adam ya.
Hayır efendim, hayır. Kaç kere söyleyeceğim? Önce o adam olduğuna beni ikna edecek, her şey ondan sonra.
İlhancığım, benim bile içim ezildi. Ya çok üzüldüm, görmüyor musun? Sen ne ara bu kadar taş kalpli bir adam oldun?
Baba, ben bugüne kadar senin bir dediğini iki etmedim değil mi? Ne dediysen yaptım. Baba biraz da sen beni anla. Biz pilotla birbirimizi seviyoruz. Ben gidip başkasıyla evlenemem. Tamam. Kızının gözlerinin önünde mutsuz olması seni mutlu edecekse... Eğer mutlu edecekse ben buna da saygı duyarım baba. Bunu istiyorsan.
Neden buraya geldik?
Hayriye Hanım, içeride sizi bekleyen biri var. Ona sorarsınız. Buyurun.
Sen, sen, sen ne arıyorsun burada?
Seni nasıl çıkardılar dışarı? Nasıl çıkardılar seni dışarı?
Hayır Hanım, çünkü ben masumum. Beni haksız yere daha fazla içeride tutamazlardı.
Sen masum falan değilsin. Sen katilsin. Göksan'ın katilisin.
Hayriye Hanım lütfen dinleyin, lütfen.
Katil! Katil!
Anne, anne bir dur, bir dur.
Katil! Katil!
Dinle. Uygar abi masum. Ben de ilk başta inanmadım ama bana her şeyi anlattı.
Sen, sen babanın katiline nasıl abi dersin?
Gerçek katil teslim olmuş anne.